Fizikçi Robert Oppenheimer,
Kapitsa'nın Cambridge'deki laboratuvarında asılı olan bir timsah resmini anlatır. Bu sıradan bir timsah değildir. Başını çeviremez, durmaksızın ilerler ve önüne gelen her şeyi yutar. Tıpkı bilim gibi. Ancak artık işler değişmiştir. Timsah yorgundur, dişsizdir, tat alamaz ve yediklerini bile sindiremez hale gelmiştir. Kapitsa'nın timsahı uyuşuk bir halde yoluna devam etmektedir. Akademik yapının içkin çelişkilerine ve çağdaş fiziğin sınırlarına yönelik bir sorgulama yürüten bu metin, doğaya ilişkin özgün önermelerle birlikte sinir bilim, topoloji ve fiziği matematiksel çözüm uzaylarında kesiştiren cüretkar bir postulat öne sürmekte ve bu yönüyle aynı zamanda bir akademik isyan manifestosu işlevi görmektedir. Timsah yeni bir anlayışla tekrardan doğuşunu beklemektedir. Doğa Üzerine ve Yönteme Karşı On Nature and Against Method. Şimdi iki dilde yayınlanan edisyonuyla kitapyurdu nokta com'da satışta.